Yarımada üzerine Sinop şehrini kurmak amacıyla on dokuzuncu yüzyıl başlarında Osmanlılar tarafından yaptırılmıştır. Yarım ay şeklinde bir top yatağı, cephanelik ve mahzenlerden ibarettir. Bu mükemmel mekanın da günümüzde turistik açıdan önemli bir yeri bulunmaktadır. Tabiat harikalarından biri olarak gezilmeye ve görülmeye değer mükemmel köşelerden biridir Hamsilos Koyu. Karadeniz'in fiyordudur. Masmavi ve berrak denizi sanki bir nehir gibi kara içerisine doğru uzanmıştır. Rus donanmasının kovalaması sırasında birden kaybolduğu zannedilen Hamidiye kruvazörünün gizlendiği kefal, karagöz ve kaya balıklarının bol olarak bulunduğu ve yumurtalarını bıraktığı mükemmel bir koydur Hamsilos. Hamsilos koyunun yanı sıra Akliman, deniz ile ormanın birbirine sevdalı iki aşık gibi kol kola durduğu ender güzelliklerden biridir. Burada birçok piknik alanları, doğal plajlar,